Kuantum fiziği, evrenin minik sihirbazları. Herkesin bildiği fizik kuralları vardır. Elimizden bıraktığımız top yere düşer, güneş her gün doğar, su hep aşağı doğru akar. Bunlara klasik fizik deriz. Ama çok daha küçük bir dünyaya, atomların içine baktığımızda işler değişir. Bu küçük dünya, sihirli ve garip kurallarla çalışır. İşte bu dünyanın adı kuantum dünyasıdır. Kuantum fiziği, doğanın en temel seviyedeki işleyişini anlamaya çalışır. Yani, her şeyin yapı taşı olan atomların ve atom altı parçacıkların nasıl davrandığını inceler. Ama bu parçacıklar o kadar küçük ve o kadar garip ki, onların dünyasına adım attığında her şey normal fizik kurallarına aykırı gibi görünür. Atom nedir? İlk önce atomlarla başlayalım. Atomlar, her şeyin yapı taşıdır. Mesela, elma, milyonlarca atomdan oluşur. Hava, soluduğumuz oksijen atomlarından meydana gelir. Sen ve ben, milyarlarca atomun bir araya gelmesiyle oluşuruz. Şimdi atomun içine bakalım. Atom, üç temel parçadan oluşur. Birinci, protonlar, pozitif yüklü parçacıklar. İkinci, nötronlar, yüksüz parçacıklar, yani ne pozitif ne de negatif. Üçüncü, elektronlar, negatif yüklü, minicik parçacıklar. Atomun çekirdeği, protonlar ve nötronlardan oluşur. Çekirdeğin etrafında ise elektronlar döner. Ama bu dönüş, gezegenlerin güneşin etrafında dönmesine hiç benzemez. Elektronlar çok daha garip davranır. Onlara tam olarak nerede olduklarını soramazsın. Çünkü bir anda hem burada hem de orada olabilirler. Süperpozisyon, elektronların garipliği. Elektronların nerede olduğunu anlamaya çalışırken, kuantum fiziğinin en garip özelliklerinden biri karşımıza çıkar: süperpozisyon. Süperpozisyon, bir parçacığın aynı anda birden fazla durumda olabilmesi anlamına gelir. Elektronlar, bir atomun içinde farklı enerji seviyelerinde bulunabilir. Ama ölçüm yapmadığımız sürece, elektronun tam olarak nerede olduğunu bilemeyiz. O hem yukarıdaki enerji seviyesinde hem de aşağıdakinde olabilir. Örnek, düşün ki bir odada ışıkları kapatıyorsun. Bir kedi var ama odanın neresinde olduğunu bilmiyorsun. Kedinin aynı anda hem sandalyede hem de masanın altında olabileceğini varsayıyorsun. Ama ışıkları açtığında, kediyi yalnızca bir yerde bulabilirsin. Elektronların süperpozisyonu da böyle çalışır. Onlara baktığımız anda bir karar verirler ve sadece bir yerde bulunurlar. Schrödinger'in kedisi, bir kutu dolusu gizem. Süperpozisyonu anlamak için bilim insanı Erwin Schrödinger'in yaptığı hayali deneyi düşünelim. Schrödinger, bir kedi, bir kutu ve biraz siyanürle bir deney hayal etti. Merak etme, bu sadece bir düşünce deneyi. Kutunun içine bir düzenek kurdu ve dedi ki, eğer radyoaktif bir atom parçalanırsa, kutu açılır ve kedi ölür. Eğer atom parçalanmazsa, kedi yaşar. Kutuyu açmadığın sürece, kedinin hem ölü hem de canlı olduğunu varsayabilirsin. Bu, süperpozisyonun bir örneğidir. Kedinin durumu, kutuyu açıp ona baktığında netleşir. Kuantum fiziğinde parçacıklar da böyle çalışır. Ölçüm yapmadan önce onların durumları belli değildir.
Kuantum zıplamaları, elektronların dansı. Elektronların hareketi de çok gariptir. Atomun çekirdeği etrafında belirli enerji seviyelerinde dolanırlar. Ama bir elektron, bir enerji seviyesinden diğerine zıplayabilir. Bu zıplama sırasında enerji kaybeder ya da kazanır. Bu enerji, genellikle ışık olarak yayılır. Örnek, gece gökyüzüne baktığında gördüğün yıldızların ışığı, milyarlarca yıl önce atomların kuantum zıplaması yapmasıyla oluştu. Elektronlar bir enerji seviyesinden diğerine geçerken ışık yaydı ve bu ışık, milyarlarca yıl boyunca yolculuk ederek gözlerine ulaştı. Kuantum dolanıklık, uzaktan sihirli bağ. Şimdi kuantum fiziğinin en büyüleyici kısmına geldik, kuantum dolanıklık. Bu, iki parçacığın birbirine görünmez bir şekilde bağlı olduğu bir durumdur. Dolanık iki parçacık düşün. Eğer birine ne yaparsan, diğeri de aynı tepkiyi verir. Üstelik bu parçacıklar birbirinden milyonlarca kilometre uzakta olsa bile. Einstein bile bu olayı, uzaktan hayalet etkileşim olarak adlandırmıştı. Örnek, iki tane eldivenin var. Birini dünyanın bir ucuna, diğerini diğer ucuna gönderiyorsun. Eğer elindeki eldivenin sağ olduğunu görürsen, diğer eldivenin sol olduğunu hemen anlarsın. Kuantum dolanıklıkta bu bilgi, parçacıklar arasında anında iletilir. Bu olay, gelecekte inanılmaz teknolojilerin kapısını açabilir. Örneğin, kuantum dolanıklık sayesinde ışık hızından daha hızlı bilgi iletmek mümkün olabilir. Kuantum fiziğinin günlük hayatımızdaki etkileri. Şimdi, bu garip bilim bize ne kazandırıyor diye düşünebilirsin. İşte kuantum fiziğinin hayatımıza etkileri. birinci. Bilgisayarlar ve elektronik. Modern bilgisayarlar, transistörler ve mikroçipler, kuantum fiziği ilkelerine dayanır. İkinci. Lazerler, C D, Blu-ray gibi cihazlar lazer teknolojisi kullanır ve lazerler kuantum fiziği sayesinde çalışır. Üçüncü. Tıbbi görüntüleme, M R I gibi cihazlar, kuantum fiziğinin prensiplerini kullanır. Dördüncü. Kuantum bilgisayarlar, geleceğin bilgisayarları, kuantum fiziği sayesinde çok daha hızlı bilgi işlem yapabilecek. Sonuç, evrenin gizli kuralları. Kuantum fiziği, evrenin en temel kurallarını anlamamızı sağlıyor. Gözle göremediğimiz bu küçük parçacıkların garip dünyası, aslında her şeyin temelini oluşturuyor. Elektronlar, protonlar, fotonlar, hepsi bir araya gelerek bizi ve etrafımızdaki dünyayı oluşturuyor. Eğer bu bilim dalını daha çok keşfetmek istersen, belki bir gün sen de kuantum fiziğiyle çalışan bir bilim insanı olabilirsin. Çünkü bu dünya, keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir sırlar hazinesidir.